Herkese merhaba. kırk üçüncü hafta Spor Toto tahminleriyle ilgili karşınızdayız. İki haftadır devreden bir Spor Toto'muz var. dört milyona aşkın bir ikramiyesi olacaktır bu hafta. Ee, sürprizlerle dolu geçen iki haftada e, kazanan olmadı, on beşi bilen olmadı. İnşallah bu hafta biz on beş on beşi bileceğiz ya da on beşe yakın bir rakam bileceğiz. Ee, geçen hafta on bir tane maç bile bildik. Verdiğimiz dört firenin neden verdiğimizi detaylı olarak bir video kaydını aldım, çektim, yayınladım. İnşallah izleme fırsatınız olmuştur. Ee, gerçekten talihsiz dört tane maçımız vardı. Özellikle üç tane büyük sürprizimiz vardı. üçü Brezilya'dan, bir tanesi Amerika Ligi'nden. Bu hafta hiçbir şekilde e, Amerika Ligi'nden fire vermeyi düşünmüyoruz. Brezilya Ligi'nden de aynı şekilde. E, burada zorlanacağımız lig Norveç Ligi olacaktır. E, detaylı bir incelemesini yaptık. Üzerine e, derin bir analiz yaptık. İnşallah e, analizlerimiz, e, tahminlerimiz tutacaktır. Kazanacağız, kazanacağız, kazandıracağız inşallah bu hafta. Evet, e, tahminlerimize geçmeden önce e, söylemek istediğimiz son bir şey. Arkadaşlar lütfen e, yani izleme oranlarımız yüksek, e, güzel. E, ilk haftalara göre ve e, tahminlerimizin de iyi olmasına göre e, izleme oranlarımız yüksek. Lütfen e, izlerken abone olup e, beğeni atmayı, olumlu ya da olumsuz düşüncelerinizi belirtmeyi, bizimle paylaşmayı unutmayın. Abone olmanız, bize destek olmanız e, daha iyi videolar çekip daha iyi tahminlerde bulunmamızı sağlayacaktır. İşimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah size faydalı olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum ve tahminlerimize geçiyoruz. Evet, ilk maçımız Corinthians Internacional. Geçen haftanın berabere kalan iki takımı. Oyun olarak birbirine yakın iki takım. E, yalnız Internacional bu sene hayal kırıklığı gerçekten. Hani bir düşüşte bir yükselişte ne olacağını bilemediğimiz bir takım. Hani bu maçın e, tekten sıfır diyoruz. E, maçı alacak biri olacaksa da bu Corinthians'tır. Oyun olarak bu sene e, Internacional'den biraz daha iyi bir durumda. E, bütçesi olanlar bir e, ya da sıfır denesinler. Bütçesi olmayanlar tekten sıfır denesinler. <clears throat> İkinci maçımız Piranense Fortaleza maçı. Piranense bende bu hafta hayal kırıklığı yarattı gerçekten. doksan artı dörtte Japon S'den ligin vasat takımlarından yediği golle sahadan iki iki sonuçla ayrıldı. Gerçekten o golü yem-, yemeseydi on iki tahminimiz gelecekti ve izleyicilerimiz en azından altı yüz liralık bir ikramiye kazanacaktı. Ben bundan dolayı da izleyicilerimizden özür diliyorum. Ee, bu hafta hani Fortaleza bu senenin flash e, takımlarından bu haftayı beraberlikle geçirdi. İkisi de yine aynı şekilde beraberlikle bitirdiler. Dengeli bir maç olacaktır. E, oyun olarak birbirine yakın iki takım.
Ama korktuğum bir maç. Burada ilk tercihim sıfır olacaktır. Bütçesi olanlar kesinlikle bu maçı kapatmalıdır. Hani Palmeiras atıp skora yatabilir. Fortaleza aynı şekilde bir gol atıp skora yatabilir. Hani ne olacağı kolay kolay tahmin edebileceğimiz bir maç değil. E, tekten sıfır diyoruz. Bütçesi olanlar e, kesinlikle maçı kapatmalıdır diyoruz. Üçüncü maçımız Japonse Bahia. Bahia e, son dakikalara kadar e, Palmeiras deplasmanında iki bir öndeydi. Yalnız Palmeiras'ın müthiş bir dönüşü vardı. iki bir geriden gelip üç iki kazanmayı bildi. Bahia iyi oynadı. Japonse karşısında da hani e, e, kadro ve oyun kalitesi olarak önde olduğunu düşünüyorum. E, maçı alacaktır. Tekten iki diyoruz. Dördüncü maçımız Amerika Santos maçı. Amerika Internasyonel'den e, bir puan almayı başardı. Hatta son dakikalara kadar da önde götürmeyi başardı. Maçını da biraz izledim. Hani gol atıp skora yatan bir takım, ligin yeni takımı. Yani Santos'a karşı şansı olmayacağını düşünüyorum. Hani Santos kadro kalitesi, oyun kalitesi ve tecrübe e, e, sinden dolayı hiçbir şekilde Amerika'ya puan kaptırmayacaktır. Ben tekten iki diyorum. Zorlanmadan maçı alacaktır. Beşinci maçımız Flamengo Fluminense. Flamengo son iki haftadır gerçekten bizde çok bizi çok şaşırtan bir takım oldu. Öncelikle kendi evinde, ilk olarak kendi evinde Bragantino'ya üç iki yenildi. Bu geçen haftada deplasmanda Juventus'a bir sıfır yenildi. Yalnız Juventus'a yenilmesinin iki büyük sebebi vardı. İki tane handikapı vardı. Bunu detaylı olarak kaybettiğimiz dört maçı detaylı olarak video anlattığımızda Flamengo'ya değer vermiştik. Burada kısaca söyleyelim. İki tane büyük handikapı vardı. Öncelikle saha şartları çok kötüydü. Çok yoğun yağış almıştı. Ee, bu kötü şartlarda oynamaya çalıştı. Kötü de oynamadı, iyi oynadı. Yalnız maçı kazanamadı. İlk golü atan kazanacaktı. Juventus'ta ilk golü attı ve skora yattı. İkinci büyük handikapı forveti Gabriel'in Brezilya milli takımında yer alması, kadroda olmaması Flamengo'nun maçı kaybetmesine neden oldu. Ama bu hafta Fluminense'ye şans tanımadan gerçekten maçı kazanacağını düşünüyorum. Tekten bir diyorum. Güvenmek istiyorum. Mutlaka kazanacaktır. Artık puan kaybetme e, tahammülü olmayacaktır. Tekten bir veriyoruz e, Flamengo'ya bu hafta. Bir diğer maçımız Recife Palmeiras maçı. E, gerçekten Palmeiras'ın maçını biraz izledim. Bahia karşısında müthiş bir dönüşü oldu. üç iki kazanmayı bildi son dakikalarda attığı golle. E, burada Recife ligin kötü takımlarından. Hani Recife'ye şans tanımadan ben zorlanmadan maçı alacağını düşünüyorum. E, tekten iki diyorum. Yalnız Toto'nun sürprizlerinden biri gelir mi onu da bilmiyorum. E, sanmıyorum Palmeiras bu oyunuyla Recife'ye şans tanımayacaktır. Tekten iki veriyorum. E, sürpriz olur mu pek kolay tahmin edemiyorum ama bütçesi olanlar yanına bir, bir ekleyebilir. Hani bir Juventus'te vakası yaşamamak için. E, Bütçesi olanlar bir verebilir ama kuvvetli tahminimiz tekten iki olacaktır. Evet. Bir diğer tahminimiz Amerika Ligi'ne geçiyoruz. Amerika Ligi'nde bu hafta fire vermeyi düşünmüyoruz. İlk maçımız Columbus Crew, New England. İkisi de iyi takım, ikisi de oyun olarak iyi. New England zaten ligin lideri. Bu hafta geç, e, şanssız bir şekilde Dallas'a iki bir yenildi. Ligin lideri New England bu maçı hani biraz zorlansa da ben alacağını düşünüyorum. E, yalnız Amerika Ligi'nde dikkat edilmesi gereken e, şey şu. Gerçekten ev sahibi olmak büyük avantaj. Deplasman takımı olmak da gerçekten çok güç bir takım. Çok yoğun bir seyirci baskısı oluyor. Yani bunu atlatmak, maçı kazanmak çok zor oluyor. Yalnız New England Dallas'ın verdiği mağlubiyetin acısını çıkarmak için oynayacaktır, kazanmaya çalışacaktır. Ben New England'ın zorlansa da maçı alacağını düşünüyorum. Tekten iki veriyorum. Bir diğer maçımız Orlando City New York Red Bulls. New York Red Bulls Atlanta ile berabere kaldı. Gerçekten hani güvendiğim, sevdiğim, futbol olarak beğendiğim bir takım. Ben bu maçta Orlando City'ye karşı, Orlando City ligin ikinci takımı, ikinci sırada. Orlando City'nin ev sahibi avantajlarını kullanarak New York Red Bulls'u yeneceğini, tekten bir geleceğini düşünüyorum. Yani yanına bir sıfır eklemeli miyiz bilmiyorum ama ben kuvvetli kuvvetle ihtimal tekten bir diyorum. Bütçesi olanlar yanına bir sıfır ekleyebilirler arkadaşlar. Bir diğer maçımız Real Salt Lake Los Angeles. Los Angeles kırmızı kart yemeseydi kesinlikle yenilmeyecekti. Kansas City'ye hatta altmışa kadar bir sıfır önde götürüyordu. Yalnız altmıştan sonra bir kırmızı kart yedi. E, beraberliği yakaladı e, rakip takım. seksen yediye kadar da beraberliği koru-, korumayı başardı. Yalnız seksen yedide talihsiz bir gol yiyerek e, maçtan iki bir mağlup ayrıldı. Ben Los Angeles'ın oyunu olarak çok iyi bir takım olduğunu, Real Salt Lake'e göre daha önde olduğunu düşünüyorum. Ve zorlanmadan maçı alacağını düşünüyorum. Tekten iki diyorum ben. Evet arkadaşlar, Amerika Ligi tahminlerimiz de bu yöndeydi. Bir diğer tahminlerimiz Norveç Ligi ile olacaktır. Norveç Ligi'ne e, başlamadan önce size son söylemek istediğimiz e, bir şey daha var. Arkadaşlar lütfen ama lütfen e, Norveç Ligi'ne dikkat edelim. Norveç Ligi yani e, sürprizlerin bol olduğu bir lig. E, Norveç Ligi'ni iyi atlatırsak e, muhtemelen e, on beşe yakın ya da on beşin tamamını bil-, bileceğiz bu hafta. E, İkramiyeyi biraz fazla harcayabiliriz bu hafta. En azından yüz lira ya da yüz liranın üzerinde bir kupon yapabiliriz. Evet, oraya geçmeden önce bunu söylemek istedik. Arkadaşlar tahminlerimize devam ediyoruz. Norveç Ligi'ne geçmeden önce İsveç Ligi'nden bir maç eklemişler. Norrköping, Norrköping Malmö maçı. Malmö oyun kalitesi olarak, puan olarak, sıralama olarak Norrköping'in çok önünde bir takım. Lider zaten bu ligde. Ben Malmö'nün hani kazanabileceğini düşünüyorum. Tekten iki diyorum. Yalnız deplasmanda olması hasebiyle e, yanına bütçesi olanlar bir sıfır ekleyebilirler. Ben Malmö'nün hiçbir şekilde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Evet, Norveç Ligi'ne geçiyoruz. Bodo Glimt Viking. Bodo Glimt Molde'ye yenildikten sonra tekrar kendine geldi. Bu geçen hafta kazanmayı bildi. E, Bodo Glimt'in Viking karşısında Viking'e hiçbir şekilde şans tanımadan e, zaten şu anda bir maç fazlasıyla lider durumda Bodo Glimt. Hani Molde ile liderlik için yarışıyor. Ben burada puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Tekten bir veriyorum. Diğer maçımız Sarpsborg Molde. Molde yine aynı şekilde yani bir maç eksikle ikinci sırada bulunuyor. E, ligin en kaliteli takımı diyebiliriz. E, Sarpsborg e, inişli çıkışlı bir formu var. Hani burada Molde'nin ben yorulmadan e, kazanacağını düşünüyorum. Tekten iki veriyorum. O D S ile Rosenborg maçı. Rosenborg gerçekten e, büyük düşüşte. Yani e, hadi bu hafta olacak olacak dediğimiz her hafta e, tekrardan yeniliyor. O D S de e, oyun olarak bu sene e, şu andaki grafiğiyle iyi bir durumda. Ben O D S'nin e, yorulmadan e, kazanacağını düşünüyorum. Tekten bir diyorum. Son maçımız Strømsgodset Vålerenga maçı. Vålerenga e, gerçekten e, bu sene büyük sürprizlere imza atan bir takım. Yani geçen hafta da berabere kaldı. Strømsgodset e, kötü şu anda form olarak. Ben bu maçın her şeye gebe olabileceğini düşünüyorum. E, ilk tercihim sıfır. E, ikinci tercihim de ben bütçesi olanlar maçı kapatmalıdır diyorum. Her sonuca açık bir maç. E, iki tahminli maçımız sıfır iki. Bütçesi olanlar kapatabilirler. Evet, tahminlerimiz bu yönde arkadaşlar. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Bol şanslar diliyorum. İnşallah Toto bu hafta devretmeden e, kazanacağız. İnşallah on beşi bileceğiz ya da on beşe yakın bileceğiz. Tekrardan bol şans diliyorum. Desteklerinizi unutmayın. Teşekkürler.